Selam gençler, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Geçeceğiz videoyu şimdi de. Ondan önce şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki gençler, Rusya Ukrayna'ya bir saldırı düzenledi. Savaş hala devam ediyor. Ukrayna'da gerçekten siviller de bu duruma dahil oldu. Gerçekten üzücü bir durum. Umarım savaş en yakın zamanda biter. En yakın zamanda taraflar savaşı bırakır, biter. Artık kim kazanır bilmiyorum ama gerçekten umarım savaş hızlıca biter. Daha fazla insan ölmez. Ve biz de bu korkunç haberleri daha fazla duymayız gençler. Ben Kiev'e daha önce gittim. Ukrayna'nın başkenti Kiev'e gittim. Ve şu anda gittiğim sokakta yürüdüğüm sokakların patlaması, oradaki Rus tanklarını gördükçe, öyle resimler gördükçe çok üzülüyorum. Benim için ayrıyeten böyle bir etkisi var ki Kiev'in bombalanmasının, Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi ve bombalamasının böyle bir mental tarafı da var benim için. Umarım savaş dediğim gibi en kısa sürede biter ve en kısa sürede taraflar anlaşır, barışır, ateşkes yapar. Neyse gençler, daha fazla bu konuları konuşmak istemiyorum. Geçelim videoya. Selam gençler, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Friday Night Funkin'e bir süre aradan sonra devam ediyoruz. Efendim, neden bu kadar süredir Friday Night Funkin' ben çekmiyorum onu merak edersiniz söyleyeyim. Evet, bilmiyorum. <laughs> Ama bugün gençler acayip bir modla karşınızdayım. Acayip bir mod abi böyle. Göreceksiniz ve diyeceksiniz ki aga be diyeceksiniz böyle. Herkes birazdan aga be, helal be falan. Öyle diyeceksin, ben inanıyorum abi ben. Ben biliyorum abi, öyle diyeceksiniz yani siz. Hadi bakalım gençler, nostalji hissinizi bugün uyandıracağım. Onun dışında nasıl bir şey diyebilirim? Bu şey diyebilirim videoyla ilgili. Artık gençler yuvarlak bir çerçevemiz var, görüyor musunuz? Facecam. Ben yuvarlak yapmak isterim gençler. Hep böyle kare kare karedir, dikdörtgendir falan kullanıyorduk. Birazcık yuvarlak olsun. Bazı videolarda yine karelik, kareli, dikdörtgenli, dörtgenli şeklimize daha doğrusu geçeriz abi. Birazcık bu şekilde videolar çekeceğim bir süre. Çünkü heves ettim abi. Birazcık da böyle çekiyor değil mi? Güzel gözüküyor bence yani. Bence siz de seveceksiniz değil mi? Ben öyle düşünüyorum abi. Efendim şimdi başlayalım. Bak göreceksiniz şimdi bak. Bakınız. Bunlar normal. Her şey normal değil mi? Bastım enter'a. Story mode'a baktım. Yes. Ne düşünüyorsunuz gençler? Kemal Sunal modunu oynayacağız bugün gençler. Bunu ben yapmadım. Onu belirteyim ben size. Bunu ben yapmadım. Yapan arkadaşın videosu var. Videosu var. Aşağıda direkt yapan arkadaşın videosunu koyacağım. Ayrıyeten de Daha ne yapayım abi? <laughs> Şu an düşündüm başka ne yapabilirim diye. Yok, başka bir şey büyük ihtimal yapamam. Ama gençler verebileceğim bilgi, bu modu ben yapmadım. Ve bu modu yapan arkadaşın kanalı var. Onu aşağıdan, hatta direkt Kemal Sunal videosunu koyacağım. Oradan arkadaşı abone olabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bu modu oradan da siz de indirebilirsiniz gençler. Şimdi efendim, ben bu modu oynadım bu arada, onu söyleyeyim. Merak ediyorum nasıl olacak. Heyecanlıyım. Videoda bunu çekmek, acaba siz ne düşüneceksiniz bu modla ilgili? Yorumları bekliyorum. Merak ediyorum ne düşündüğünüz hakkında. Hadi gençler başlayalım o zaman, değil mi? Normal zorluk seviyesinde başlıyorum gençler. Neler oluyor ve daha sonrasında Hababam müziklerini burada yapacağız efendim. Hadi bakalım. Kemal Sunal'a gireceğiz. Burada bir animasyonu var gençler. Dinleyelim bakalım.
Bana bak güdük, çıkarsam anan! Ulan hıyar, bırak da ağzımın tadıyla mektubumu okuyayım şurada. Ulan güdük, kaşındın! Hangi eşyol eşek?
Helal olsun yapımına ya. Ben bunları izlememiştim bu arada. Direkt şarkıya geçmiştim oynadığım zaman. İlk defa demiş oldum yani. Yukarıda bu arada süresi falan var yazıyor. Çok iyi. Çok güzel değil mi ya? Abi çok mutlu, çok mükemmel bir mod ya. Çok hoşuma gitti abi. Bu tarz modlar daha çok var galiba orada. Yapabiliriz gençler. Buralar biraz zor.
Mükemmel. Abi mükemmel abi. Bir kere de izle oynayacağım gençler. Daha iyi oynamaya çalışacağım izle daha kolay olacağı için. Biraz daha salacağım, bırakacağım kendimi.
Bana bak güdük, çıkarsam anan. Ulan hıyar, bırak da ağzımın tadıyla mektubumu okuyayım şurada. Ulan güdük, kaşındın.
Hangi eşyol eşek?
<laughs> Gençler susacağım. Şarkıyı dinleyin, müziği dinleyin. Keyfinize bakın abi. Ben keyfinizi çıkarın şimdi. Bırakıyorum abi sizi. Şarkıyla beraber. Yine kötü yapıyorum lan. Neyse. Onun sesi ta kendisi. <laughs>
3, 2, 1, go!
Böyleydi gençler. Ya gene kötü yaptım ben yine ya. Elim ayağım falan karıştı bazen. Yine izleri kötü yaptık ama. <laughs> Yani duyduğunuz diye düşünüyorum gençler. Çok güzel ya. Acayip iyi. Ben modu acayip beğendim ya. Gerçekten çok beğendim. Gerçekten böyle Kemal Sunal filmlerine bir gittim. Gerçekten ne dizilerdi, ne güzeldi. Diziler değil, ne filmlerdi ya. Biz gençler zaman buldukça yani görür televizyon falan genelde izliyoruz bu tarz filmleri. Kemal Sunal filmlerini. Yani çoğunu izlemişimdir. Gerçekten çok güzeldi. Gerçekten çok başka filmleri vardı. Gerçekten komikti, eğlenceliydi. Bazen mesaj veriyor, bazen gülüyor. Gerçekten güzel filmlerdi Kemal Sunal filmleri. Bugün de oradaki ikonik, Hababam Sınıfı özellikle ikonik şarkılarını, bestelerini tekrar duymak gerçekten beni çok mutlu etti. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Güzel bir şey oldu. Biraz ana menüye falan döneyim, anladın mı? Evet. Ha bu arada normal zorluk seviyesiyle easy arasında çok bir fark görmedim ben. Gayet kolaydı. İkisi de gayet kolaydı. Ben ya sadece burada üzüldüğüm kısım yani yine iyi yaptık yani. İkisi de çok zorlanmadan hatta hiç geçtik. Ama benim burada iyi basamamadığımdan dolayı üzülmemin sebebi şarkıyı daha iyi hissettirmek istemiştim aslında ben sizlere ama yani biraz elimiz kolumuz çok iyi değildir bu oyunda. Zaten eskiden de iyi değildi. Sonradan azıcık ucundan kötünün iyisi olmuştuk ama şu an yine kötüye dönmüşüz herhalde. Neyse gençler. Ne yapalım? Bitirelim videoyu. Gerçekten başka bir video oldu. Bu tarz Kemal Sunal olur. Başka modda yani vardır illaki orada. Ben onları çekmeye çalışırım. Siz de yani kendi mod önerinizi falan da aşağıda yazabilirsiniz. Abi özlemişim video çekmeyi. Gerçekten video bayağıdır çekmiyorum gençler. Çektiğim videolar genelde canlı yayın kesitleri falan oluyor son zamanlarda. Ben video çekmeyi böyle düz sadece video sizlerle konuşmayı, video çekmeyi falan bayağı özlemişim. Yani direkt canlı yayında direkt etkileşim geliyor. Direkt orada da konuşuyoruz ama burada ne yanıt vereceğiniz falan bilmiyorum ve merak duygusu benimle oluyor. Gerçekten böyle bir durum çok güzel bir şey gerçekten çünkü. Neyse gençler, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, böyle bir sanmasın. Bu facecam devam edecek bir süre. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve aleviniz hiçbir zaman sönmesin. Seviyorum sizi. Bay bay.